Siz arıyor musunuz halanın kocası falan? Açmıyor telefonu yani. Kimse karışmak istemiyor bu olaylara benim anladığım kadarıyla. Her iki tarafın da nasıl diyeyim? Ya benim sözüm değil bu, hani yanlış anlamayın. Şirretinden korkuyoruz diyorlar. Ama her iki tarafında yani.
Dün aramışlar ama Müge Hanım.
Ama kim aramış hayatım, bağlansın.
O adamın eşini aramışlar yayında. Kızlar mı aramış, kim aramışsa konuşmuşlar. Demiş yok öyle bir şey.
Adamın eşi kim?
Tülay.
Haladan mı bahsediyoruz?
Evet. Öyle bir şey yok, öyle bir şey olmadı.
Tamam, bağlayalım. Ha? Ne diyor? Tarkan evde yok deyip kapatıyormuş telefonu.
Beni dün aradılar dedi, konuştuk dedi.
Bağlansın. E söyle hayatım, bağlan de.
Öyle bir şey aradık biz içeriden.
Seslen buradan bağlansın.
Kız kardeşimle o amca çocukları.
Hı. Hayır hayır, sen şimdi buradan seslen bağlansın, anlatsın, yok öyle bir şey desen. Seslen.
Arayamam ben, canlı yayına katılamam diyor, konuşamam ben diyor.
İşte bak öyle bir izlenim yaratıyorsunuz ki sanki seyirciye karşı. Yani birisi vardı biz bağlamıyormuşuz gibi yapıyorsunuz ya.
Emrah var, Emrah'ı arayın.
Tamam mı? Hani biz bağlamıyormuşuz gibi yapıyorsunuz.
Emrah arar mısınız Müge Hanım?
Emrah kim?
O size söyleyecek, onu arayın.
Hayır, Emrah kim söyle?
Onun yeğeni, Tülay'ın yeğeni.
Hayatım onun mevzu bahis olan adam Tarkan dayak yedi. Bağlansın, yedi mi yemedi mi? Niye sizin evinizde içip, niye sizin evinizin önünde dolaşıyormuş?
Neden yediğini ve yemediğini Emrah size söyleyecek. Arar mısınız lütfen?
Hayır, Tarkan'a söyle işte, Tarkan senin enişten değil mi?
Bağlanır mısınız? Evet.
Tamam, bağlansın söylesin. Niye içip sizin evin önünde dolaşıyoruz? Bir açıklaması vardır. O zaman sana gelmediyse yan komşunuza geldi. Kime gelmiş onu söylesin.
Müge Hanım, ben içeride aradım Tülay'ı. Aradım, konuştum.
Tamam işte o da bağlanmak istemiyorum diyor işte hayatım.
Bağlanmak istemiyorum dedi. Konuşmak istemiyorum.
E tamam işte ama bak buradaki konuklarımız hep böyle yapıyorsunuz da ben de o yüzden müdahale ediyorum.
Öyle bir şey yok dedi.
Sanki hani biz bir taraf tutuyoruz ve o tarafın telefonunu bağlamıyormuşuz gibi konuşmuyorlar abicim. Ben de konuşsun bağlansın isterim. Ben Tarkan Bey'e sormak istiyorum. İçip de sizin evin önünde ne işi varmış? Bir adam içip de bir evin önüne gidiyorsa benim gözümdeki manası bellidir.
Babasını arar mısınız Müge Hanım? Bir de babasına bağlanmanızı istiyorum ben sizin.
Bağlansın hayatım, bağlanmıyorlar. Siz söyleyin, verin telefonlarını, bağlanın deyin, bağlansın insanlar. Biz bağlamıyor değiliz. Size tamam diyorlar ya da bak işte söylüyorsun bağlanmak istemiyorum diyorlar. Arıyoruz, ulaşamıyoruz. Yok, biz de istiyoruz bağlamak. Şimdi bakın mesela bir beyefendi telefon attınız.
Ben olsam bağlanırım, ararım yani. Evet öyle bir şey oldu. Dövdürdü benim kocamı derim yani. Ben olsam söylerim.
Evet söylesin insanlar da işte. Ama bulaşmak istemiyoruz diyorlar, korkuyoruz diyorlar. Yani
Onlar ekran karşısına böyle sesini duyurmak istemiyor Müge Hanım.
bunu bilemem.
Katılmak istemiyor.
Bir beyefendi telefon attığımızda, şimdi aslında size bir bant izletecektim ama o da benzer bir şey söylüyor. Beyefendi günaydın.
Müge Hanım size de günaydın. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Buyurun.
Müge Hanım ben Ümit'i, dün konuşma yapan kuzenini ve Sami'yi tanırım. Biz Antalya 100. yılda bir dükkan işletiyorduk. Bu dükkana da tam tarih veremiyorum ama Müge Hanım, simaları ben unutmam. Sami ile, özellikle biz Sami ile Demirci olarak biliriz. Demirci Sami diye bilir herkes bizim dükkanlarda. Sami ile biz bu hanımefendiyi birlikte tarih şöyle söyleyeyim, pandemi öncesiydi Müge Hanım.
Hı?
Yüksek ihtimal 2016-2017 civarlarında Sami bu hanımefendiyle bizim dükkanımıza iki kere gelmişti.
Pandemi döneminde.
Hı.
Asla gitmedim, yalan söylüyorum.
Tombala oynatıyorlar mı? Tombala oynamaya gitmişsiniz.
Asla gitmedim Müge Hanım. Ben pandemi döneminde
Pandemi dönemi demiyor. Pandemiden önceydi diyor hayatım. Dinleyin.
önce ve öncesi veya sonrası ben Sami'yle hiçbir yere gitmedim.
Tombala oynamaya gittiniz mi?
Ben onun zaten kahveye gitmesine sinir oluyorum yani. Kahvede oturmasına sinir oluyorum. Tombalaya da niye oturayım gideyim ben onun yanına?
Gitmediniz.
Hayır.
O zaman bu arkadaşı ben de tanımıyorum ama yalan söylüyor bu kişi.
Hayır gitmedim.
Peki beyefendi lütfen siz de hatta kalın. Teşekkür ediyorum. Bakın bir bandım daha var.
Şüpheli şekilde hayatını kaybeden Sami Kırkuşu'yla sevgilisi Sibel Yılmaz'ın bilindiği gibi 20 yıl sonra kavuştuklarını değil, yıllardır birlikte olduklarına şahit olduğunu söyleyen bir tanık daha bize ulaştı.
Sibel Hanım'la Sami Bey'in 20 senedir görüşmedikleri, ara verdikleri yalan. Sami Bey bir yerin servis taşımacılığını yaparken 2022 yılında Sibel Hanım'ı da yanında görmüştük. Birlikte gelip gidiyorlardı. Kendisinin eşi olduğunu, karısı olduğunu herkese tanıtıyordu. Çok samimilerdi, içten ve birbirlerine çok sıcak davranıyorlardı. Sibel Hanım programda işte biz 20 senedir görüşmüyoruz, sonradan aşkımız alevlendi. TikTok'ta işte benim videomu görmüş, hani bana yazdı, sonra işte benim canlı yayınımdan çık dedim gibi şeyleri yalandır. Çünkü öyle bir şey olmuş olsaydı 2022 yılında o samimi olarak görüntüleri hiç kimse görmezdi, ben de görmezdim.
Tanığın anlattığına göre Sami Kırkuşu'nun baca işleri yaptığı dükkanında kapalı kapılar ardında başka bir iş vardı.
Bu yıl içerisinde Sami Bey'in bir akrabasını gördüm. Kendisine Sami
Durun. Şimdi o işe geçeceğim. Ama diyor ki 2022 yılında da eşim olarak tanıttı diyor. 2022.
Yalan Müge Hanım, yalan. Yemin ediyorum size yalan söylüyorum. Kimse bu bayan gerçekten vicdanını körlemiş bu bayanda. Kimler tarafından tutulmuş onu da bilmiyorum.
Ben tuttum, buradan gittim tuttum onu.
Görsem gördüm derim Müge Hanım, gitsem gittim derim. Niye ben saklayayım? Niye yalan söyleyeyim?
Şundan dolayı saklayabilirsiniz.
Gitsem gittim, gezdim, tozdum, beraberdik, evet konuşuyorduk derim yani.
Yani şundan dolayı diyebilirsiniz. Bu kadar şeyin içinde yani demek ki ayrılmalı barışmalı bir ilişkiniz varmış. Yeniden barışmışsınız ama niye ayrılıyorsunuz, niye barışıyorsunuz? Orada sizin hayatınıza başka birileri giriyor. Mesela diyorsunuz ki beni kıskanıyordu diyorsunuz. Mesela Sami sizi niye kıskansın ki?
Bu kıskandıracak bir şeyler söylüyorsaydı.
Hani niye Sami kıskansın ki?
Niye?
Ama ben beraber değildim ki Sami'nin o dönemde. Ben Sami'yi görmedim bile, görmedim.
Tamam, hayır, Sami'nin sizi kıskanmasının nedeni ne olabilir mesela? Niye sizi Sami kıskanıyordu bu en son bu 20 günlük sizin de evimize görüşmede? Niye kıskanıyor?
Ya onun o huyu o kıskançlık.
Ama bir şeyden bir şey olması lazım işte. Şundan kıskandı, şöyle oldu falan. Yani neyinizi kıskanıyor?
Ya yolda yürürken dahi kıskanıyor, oturduğunda kıskanıyor. Adam kendinden bile kıskandı o gün.
Sami kıskanacak olsa karısını kıskanır, elmaya göndermezdi.
Sami dediğin insan takıntılı.
Hayır, yolda mesela birisi size bakıyor falan diye mi düşünüp kıskanıyor?
O öyle hissediyordu, bilmiyorum. Ama bu söylediği pandemiden önce sonra 20 yıl önce sonrası ben Sami'yle görüşmedim.
Güzelliğinde.
Görüşsem görüştüm derim.
2022 diyor, 3 yıl evvel. İş yerine diyor Sibel de geldi ve Sibel'i bize eşi olarak tanıttı diyor.
Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Görüşmedik de. Hayır, hayır. Ama olsak, gitsek, gezsek, gezdim derim. Beraber olduk, görüştük.
O zaman Sami'nin yanında acaba size benzeyen başka bir kadın mı vardı?
Bilemem. Senden önce daha çok bayanlarla geziyordu dedi Cemile bana telefonda. Ben bıktım artık dedi onun dedi bu şeylerinden dedi. Hele hele senle dedi olunca dedi. Ya doğru mu? Dedin mi demedin mi?
Ama ne için dediğimi de sorar mısınız Müge Hanım? Sorar
Ne için neden?
Dedin mi demedin bu kelimeyi?
mısınız onu? Ama söylüyorum bak, ama ben hiçbir şeyimi
Dedim diyor işte,
Dedi.
saklamıyorum.
cevabını vermiyor ne için
Tamam.
Ben ne için dedim biliyor musunuz onu?
söylediğimin diyor.
Hani başka bir bayan olamaz mı bu yanında gezdiği tozdu?
Seni soğutmak için olmasın.
O zaman size benzeyen biri.
Ama ben gezmedim, ben değildim. Ben olsam evet bendim derim. Saklamam benim.
Anladım.
Yani her şey ortaya çıktı şimdi şu anda. Neden korkacağım? Bendim derim yani.
Ama öldüğü gün sen vardın. O kadın
Ya işte zorum,
Ama ben
yoktu.
seni suçlamamızın sebebi
değildim.
Allah Allah.
öldüğü gün yanında senin olman.
Senin olman. Keşke başkası çıkaydı, sen olmayaydın.
Keşke başkası olsaydı, sen olmasaydın.
Keşke başkası olsaydı.
Ama sen varsın.
Keşke başka karı daha olaydı ortada.
Keşke.
Sen olduğun için.
Yeniden birine aşık olmuş derdim.
Allah Allah.
Yeniden aşacak.
Sen olmasaydın da...
Ama sen 20 senede
Olmasaydın istemezdik yani. Senin yanında olduğunu biz de istemezdik.
Yani ben sana iftira atmaktan ya çok mu hoşnum senden burada olmaktan? Senin günahını almaktan çok mu hoşnum ben?
Değiliz.
Hoşuma mı gidiyor burada?
Biz gidiyoruz bir de yani üzülüyoruz sana yaptıklarımıza.
Ben şov mu yapıyorum burada?
Ama siz de hoşlanıyormuşsunuz ya, o zaman sizin için güzel bir şey oluyor.
Belki günah yok diyoruz. Ha.
Değil mi?
Yani yolda yürürken, bunu çok samimi söylüyorum, merak ettiğim için soruyorum. Yani mesela yolda yürürken neyinizi kıskanıyor? Ya ne diyor
Bilemem.
İnsan neyini
yani?
Takıntı, takıntı.
kıskanır?
Allah.
Hayır hayır, ne diyor yani?
Yani Müge Hanım takıntı.
O zaman şöyle diyor mesela, kırıtma diyor mesela demek ki, bilmem ne yapma diyor ya da bunu giyme mi diyor. Yani ne diyor yani mesela yolda giderken hiç ben böyle bir şey yaşamadım da hayatımda, valla merak ettiğim için soruyorum yani.
Niye kıskanır adamı?
Niye yolda yürürken hiç beni kıskanan olmadı yani? Niye kıskanacak?
Sen birine hakırdarsın, kukurdarsın, bir iş verirsin, adam da seni kıskanır.
Ya niye kıskanacak? Hayır hayır, yani niye yolda yürürken insan yanındaki kadına, hele biz yaşlarda yani niye kıskanır ki?
Yani tuvalete gitse yanında götürür.
Seni.
Yanında gider.
Sus diyor bak adam.
Öyle bir kıskanç. Çarşıda gezsek yanında yani öyle bir kıskançlık Müge Hanım.
Peki tuvalete giderken seni yanında götürüyordu. O gün niye demirden atlarken seni de götürmedi?
Keşke beni de götürseydi.
Ha vallahi bu da şunu çok güzel bir şey oldu.
Yani
E
Keşke beni de
şimdi seni neden
siz de o zaman o
götürseydi.
götürmedi?
karanlıkta, o parkta, o köşede niye bıraktı bu da bu adam?
Keşke beni de götürseydi.
İkiniz tuvalete gireydiniz, ikiniz çıkaydınız orada.
Ondan önce 15-20 dakika önce kafenin şeyine, lavabosuna gittik. Hatta ben dedim ki ben lavaboya gideceğim dedim. Hani yakın arası. Benle beraber geldi.
Tuvalete yani o kıskanmakla alakası yok ki yani. Bir şey gelmesin başına, bir de otluk motluk
Yok ya, kaybolduk yalan söylüyor.
Yani dışarıda
mesela.
Ya kibarlıktır o.
bekleyebilir yani bir insan. Başına bir şey gelmesin diye.
Yani bir
Allah Allah.
Ay, kibarlık değil, hepiniz götürmüyor musunuz yani
fotoğraf atayım sildirirdi.
Tabii işte yani o eşlik etmektir yani o alışılmış bir erkek davranışı sonuçta.
eşinizi? He. Onu kıskanıp da götürmüyor ki yani.
Peki siz? Siz nasıl kıskanıyordunuz?
Ben yanlış bir şey mi yapıyordum? Yani yanlış bir
Ben bilmiyorum.
Heh, sen kimden kıskanıyorsun?
şey mi yapıyordum? Yanlış mı giyiniyordum? Bir şey mi yapıyordum? Yani illaki öyle mi olması gerekiyor?
Onu ama senin ona onu sorman lazım yani. Ha şimdi yolda yürürken yani ne
Peki sen
Söylesin. Sen söyleme, akan versin cevabı.
münasebet yani kıskanacak.
Bilmiyorum Müge Hanım. Onun da öyle bir huyu vardı işte.
O zaman o gün nasıl oldu da sizin
Öyle bir şey.
O karanlıkta bıraktı.
taksi çağırmanıza, eve tek başınıza dönmenize izin verdi? Nasıl oldu?
Kıskanacağım.
Kıskanan adam yalnız göndermez.
O gün ben yalnız gittiğim için.
Ha,
Yani bekledim onu
Nasıl yalnız gitti?
öldüğü için.
gelmesi için. Gelmedi. Ben de kendim gittim o gün.
Öldüğü için kakam.
Ama normal şartlarda o sizin yanınızdan tuvalete bile gittiğinizde ayrılmıyorsa ve sizi hiç yalnız bırakmıyorsa, o kadar karanlıkta siz söylüyorsunuz çok ciddi bir karanlık olduğunu, o kadar karanlıkta akşamın o saatinde nasıl oldu da sizden o kadar uzaklaştı ve nasıl oldu da sizin yalnız eve dönmenize müsaade etti?
Yanımda olsaydı müsaade etmezdi.
Etmezdi, güzel. Demek ki bu adam sizi o kadar yalnız bırakmıyordu. Siz nasıl oldu da onun bu kadar zaman sizi yalnız bırakmasını tuhaf karşılamadınız?
Niye merak etmedin?
Ya daha önce o hatalarını yaptığı için ben onu yine aynı hatalarını yapıyor diye yani
Hayır ama Şevki Hocam çok güzel bir soru soruyor.
Bakın bu iki uçlu farklı bir şey soruyorum.
Bak bir dakika hocam, kısaca söylüyorum. Hocam çok güzel bir şey soruyor. Madem seni kıskanıyor diyor, saklandı orada sana oyun yapmak için. Sen oradan kalkıp gidip taksiye binerken o zaman peşinden koşar gelirdi kıskanan adam diyor. Yani bu ne periz bu ne lanet.
ben de gelmesini bekledim zaten. Gelmesi için gelmesini bekledim.
Tam gelmediyse düşmüş o zaman Sibel ya da birisi öldürmüş işte bir
Gelecek diye bekledim Müge Hanım.
O zaman aklınıza sizin bu adamın başına bir şey geldi gelmeliydi.
yerde.
Çünkü bu adam sizi bırakmıyor.
Sen biliyordun kim
Peşinizi bırakmıyor.
İşte ben de onu öğrenmeye geldim Müge Hanım. Ben de onu öğrenmeye geldim. Ben de duymaya geldim.
Aa.
Ya da orada o adamın başına o saatte bir şey gelmediyse, siz döndüyseniz bu adam da peşinize takılıp eve kadar sizin peşinizden gelir.
Gelmesi lazımdı.
Lazım tabii.
Gelir.
Zaten telefonunu almak istediği için gitmesi lazım.
Evet, gelir.
Yani telefonunu alacak.
Ya da o telefon onun cebindeydi.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.